Herkese merhabalar. Burası Açık Koşu Podcast kanalı. Hoş geldiniz. Geçen bölümde aerobik kapasitemizin bir sınırı olduğu ve çeşitli faktörlerce belirlendiğini ifade etmiştim. En son olarak aktardığım gibi aerobik kapasite dediğim şey kabaca oksijen kullanılarak üretilecek enerjinin limiti oluyor. Maksimum oksijen kullanım hacmimiz yani, buna da V O iki max adı veriliyor. Bunlardan bahsetmiştim. Yine ilerleyen bölümlerde maksimum oksijen kullanımını sınırlayan faktörleri ele alacağımı da aktarmıştım. Şimdi solunum sistemiyle başlıyoruz bu faktörlere. Bu bölümde akciğerlerin ve solunum sisteminin koşu performansımızı nasıl ve ne derecede sınırlandırdığını aktarmaya çalışacağım. Soluduğumuz havanın yüzde yirmi nokta dokuzunu oksijen oluşturuyor. Bu oran istisnai durumlar dışında sabit ve yükseklikle birlikte değişmiyor. Öte yandan çevremizi saran atmosferin en dibinde yaşıyor olduğumuz için ve gazların sıkışabilme özelliğinden dolayı en yüksek basınç değeri de ayaklarımızı bastığımız zemine uygulanmaktadır. Buna yol açan faktör ise yer çekimidir. Tabi atmosferik olaylar dolayısıyla basınç farkları farklı yüksekliklerde farklı özellikler sunabilir. Ancak yukarı çıktığınız her santimde normalde gerçekleşen şey basıncın azalmasıdır. Basınç azaldıkça birim hacimdeki hava miktarı da azalır ve hava seyrelir. Oksijenin hava içindeki oranı değişmez ancak miktarı azalmaya başlar. Oksijenin vücut tarafından kullanılması alveol keselerindeki gaz transferi yoluyla olur ki bu transfer alınan oksijen ve salınan karbondioksit gazları arasındadır. Transferin gerçekleşebilmesi için belirli bir basıncın mevcut olması gerekir. Yükseklikle birlikte transfer hızı azalan atmosferik basıncı bağlı olarak azalır. Birim zamanda kana karışan oksijen miktarında azalma meydana gelir. Yani bir yandan havadaki oksijen miktarı azalırken bir yandan da azalan basınçtan dolayı gaz transferinin gerçekleşme verimi de düşüyor. Oksijenin kana karışabilme derecesi oksijen doygunluğu yani satürasyon olarak ifade edilir ve hemoglobin oksijene doyma derecesini belirtir. Hemoglobin oksijene bağlanarak onu kan yoluyla insan vücudundaki organ, doku ve hücreleri taşıyan özelleşmiş bir proteindir arkadaşlar. Önceki podcast'te hemoglobin ve miyoglobin olarak ifade edilen iki kırmızı proteini açıklamaya çalışmıştım. Normalde satürasyon seviyesi yani oksijen doygunluğu yüzde doksan altı ile yüzde doksan sekiz arasındadır. Yani oksijen kanımızda yüzde doksan altı ile yüzde doksan sekiz oranında çözünmüştür diyebiliriz. Satürasyon seviyesinin normal aralığın dışında olmasına yol açan pek çok faktör vardır. Az önce kısaca açıkladığım yükseklikle birlikte değişen atmosferik basınç oksijen varlığını azaltmaktadır.
Oksijenin hava içerisindeki oranı yükseklikle birlikte değişmez. Değişen şey atmosferik basınçtır. Atmosferik basıncın azalması, solunan oksijenin basıncının ve akciğerlerdeki gaz transferinin sürdürülmesi için gereken basıncın azalmasına yol açar. Kullanılabilir oksijen miktarı azalır, daha az oksijen solumaya başlarız. Alveoller verimli şekilde çalışamazlar ve oksijen satürasyonu da bu nedenle düşer. Deniz seviyesinde yüzde yirmi nokta dokuz olan havadaki oksijen oranı yükseklik arttıkça değişmiyor olsa da efektif oksijen oranı kademe kademe düşer. Yani toplam hava miktarı, birim hacimdeki hava miktarı azaldığı için aynı oranda kalsa da oksijen bu havanın içerisinde miktarı azalmaktadır arkadaşlar. Mesela altı yüz metre yükseklikte yüzde on dokuz nokta dörde, bin beş yüz metre yükseklikte yüzde on yedi nokta üçe düşer oksijen. Denizden beş bin beş yüz metre yukarıda solunabilen oksijen miktarı deniz seviyesinin yaklaşık yarısıdır. Everest'in zirvesinde ise deniz seviyesinin yüzde otuzu kadar oksijen solunabilir. Belirli bir yüksekliğin üstünde bırakın koşmayı, gündelik rutin faaliyetlerinizi dahi yapmanız zul gelmeye başlar. Kolunuzu kaldıramaz hale gelebilirsiniz. Basınçla birlikte oksijenin alveol keselerinden kırmızı kan hücrelerine geçebilme özelliği de değişir. Kırmızı kan hücreleri oksijeni kan içerisinde taşıyacak olan hemoglobinlere sahiptir. Hemoglobinin kırmızı kan hücreleri yani al yuvarları içindeki konsantrasyonu da satürasyonu belirler. Ayrıca satürasyon hemoglobinin afinitesine yani oksijeni bağlama gücüne göre de değişebilir. Bu konuyu ileriki bölümlerde de değineceğim. Zira solunum sisteminden ayrı olarak dolaşım sistemine yani kan debisiyle de doğrudan alakalı bu konu. Kan bozuklukları, dolaşım problemleri ve akciğer sorunları oksijeni yeterince emmenizi veya taşımanızı engelleyebileceğinden kandaki oksijen doygunluk düzeyinizi olumsuz yönde etkileyebilir. Astım, anemi, kalp hastalıkları bunlara örnektir. E, oksijen satürasyonun düşmesi hipoksemi olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Organ ve kaslardaki oksijen seviyesinin ciddi oranda azalması ise hipoksi olarak ifadelendirilir. Hipoksemi oksijenin kan içindeki konsantrasyonunu açıkladığı için bu iki terim karıştırılabilmektedir. Genellikle hipoksemi yüzünden hücreler yeterli düzeyde oksijeni temin edemezler ve hipoksi gelişir. Hipoksemi biraz önce bahsettiğim gibi oksijenin çözünürlüğünün, satürasyonun düşmesidir. Hipoksi ise organ ve kaslardaki oksijen seviyesinin düşmesidir. Yani hipoksinin nedeni bir nevi hipoksemidir. Düşük düzeyde hipoksiye kısa sürede adaptasyon geliştirilebilir. Keza yüksek irtifaya uyum için dağcıların uyguladığı aklimatizasyon buna bir örnektir. Uzun vadeli adaptasyon ise yüksek irtifada yaşamaya adapte olmuş toplumlar için geçerlidir. Buna ilişkin olarak Etiyopya ve Ant Dağları yerlilerini örnek verebiliriz. Gerçi iki toplumun yüksek irtifa adaptasyonu birbirinden farklı özelliklerde gelişmiş olsa da ikisi de bir şekilde uzun vadeli adaptasyonun örnekleri olarak sayılabilir. Zamanı gelince belki bu konuyu da gündeme alabilirim. Ancak şu an pek gündemde sıra geleceğini zannetmiyorum ne yazık ki. Yakın zamanda hayatımıza bir daha çıkmamacasına giren kovid on dokuz salgını da hipoksiye yol açtığı için yeri gelmişken konuyu açma gereği hissettim. Her neyse. Oksijen satürasyonu aktardığım gibi dinlenik durumda yüzde doksan beşin üstünde, hatta yüzde doksan sekiz seviyesindedir. Bu oran bazı durumlarda düşer. Koşu gibi yüksek yoğunluklu aerobik egzersizler de buna örnektir. Mesela elit atletlerde ve ileri seviye tecrübeye sahip koşucularda solunum sistemi hayli gelişkindir. Bunun nedeni normal antrenmansız kişilere göre oldukça büyük bir kardiyovasküler sisteme sahip olmalarıdır. Uzun yıllardır sürdürdükleri koşu sporu sayesinde kalp debileri artmıştır ve bu sayede birim zamanda pompaladıkları kan çok daha fazladır. Birim zamanda pompalanan kanın artmış olması birim zamanda ihtiyaç duyulan oksijeni de dolayısıyla olarak arttırır ve akciğerlerden çekilen oksijen miktarı artar. Keza bu durum maksimal oksijen alım hacmini de geliştirmektedir. Tüm bu gelişimler akciğerlerde de değişime, yeni koşullara uygun adaptasyonlara yol açar. Örneğin alveol keselerini çevreleyen kılcallanma artar, daha fazla kılcal damar, daha fazla alveolü sarmalar. Dediğim gibi bu durum kaslardaki talebi karşılamak için yeterli düzeyde oksijeni kalbe taşıyabilmek içindir ve koşu gibi egzersizlerle birlikte talep daha da artar. Nüfuz eden oksijenin miktarını alveoller ile akciğer kılcallar arasındaki basınç farkı ve kılcalların toplam miktarı belirliyor. Kılcalların miktarı oldukça önemli. Özellikle iyi durumdaki atletlerde, çünkü bu durum oksijenin daha uzun süre kana karışmasını sağlar. Daha büyük kardiyak çıkışa sahip olmak oksijenin kana karışma işleminin hızlı biçimde gerçekleşmesini zorunlu kılıyor. Haliyle işlemin dengeli gerçekleşebilmesi için akciğer kılcallarının sayısının fazla olması ya da artması gerekir. Elit atletlerin büyük hacimli kulakçıkları vardır ve tek çekişte çok daha fazla kanı akciğerlerden çekerler. Bu kısmı tekrarlıyorum. Yüksek aerobik kapasiteye sahip atletlerin, yani kalp debisi fazla olan, birim zamanda daha fazla miktarda kanı taşıyarak daha fazla oksijeni kullanan atletlerin kaslardaki yüksek talebi karşılayabilmek için sadece kapasitelerinin fazla olması yetmez. Bize göre daha fazla oksijen kullanmaları, daha fazla kalp debisine sahip olmaları, aynı zamanda birim zamanda yapılacak işin fazla olmasını, yapılacak işin süretinin de fazla olmasını gerektiriyor. Haliyle oksijenin daha yüksek hızda akciğerden kana aktarılması kaçınılmaz bir hal alıyor. Oksijenin kana karıştıktan sonra kanda çözünmesi, daha doğrusu hemoglobinlere bağlanması gerekeceğinden bu durum bazı metabolik arazlara da neden olabiliyor.
Bunu French press filtre kahve demlerken yeterli süre beklememiş olmaya benzetebiliriz. Kullandığınız kahve miktarı aynı dahi olsa yeterince beklemeden filtreyi indirirseniz içeceğiniz kahve hafif, yoğunluğu düşük olabilir. Keza demlenmeden içilen çayı da örnek olarak düşünebilirsiniz. Yani yeterli bir süre geçmezse oksijenin kandaki çözünürlüğü de yeterli düzeyde olmuyor. Yüksek yoğunluklu performans esnasında exercise induced arterial hypoxemia yani egzersize bağlı arteriyel hipoksemi gibi fizyolojik bozukluklar çıkabilir. Çünkü atletin kalp debisi öylesine büyüktür ki tek çekişte kalbe taşıdığı kan miktarı çok fazladır. Ve bu kanın içerisindeki oksijenin tamamı ne yazık ki henüz kanda çözünememiş olabilir. Oksijenin çözünebilmesi için, yani satürasyonun sağlanabilmesi için bir miktar zamana ihtiyaç vardır ve bazı durumlarda atletler bu zamandan mahrum oldukları için düşük satürasyon seviyesinde performans sergilemeye adapte olmuşlardır. Kenyalılar buna örnektir mesela. Elit atletlerin kulakçıklarını doygunluğa ulaşmış oksijenle besleyebilmesi için standart atletlere nazaran daha fazla akciğer kılcallanmasına sahip olması gerekir. Gerçekleştirilen bir deneyde normal hava şartları altında, yani yüzde yirmi nokta dokuz oksijen varlığında ve oksijence zengin koşullar altında ki yüzde yirmi altı oksijen oranının bu hava içerisinde, bunda performans sonuçları karşılaştırılmış. Böyle bir deney yapılmış. Elit atletlerde V O iki max ortalaması yetmiş nokta birden yetmiş dört nokta yediye kadar yükselmiş. Standart atletlerde ya da bizim gibi hobi olarak spor yapanlarda diyelim V O iki max değerlerinde değişim tespit edilememiş. Sonuca göre solunum sisteminin V O iki max üzerinde belirleyici bir faktör olabileceği, ancak bunun yüksek V O iki max sahibi elit atletler gibi oksijenin kanındaki doygunluğa daha kısa sürede erişmesi gereken kişilerde mümkün olduğu görülmüş. Standart atletler için doygunluk süresi normal şartlarda da yeterli olduğu için oksijence zengin ortamda solumak bir fark yaratmamış. Test esnasında tespit edilen bir diğer önemli gösterge ise elit atletlerin kanlarındaki oksijen doygunluğunun yüzde doksan nokta altıdan yüzde doksan beş nokta dokuza çıkması. Dikkat ettiyseniz elit atletlerin zaten kanlarındaki oksijen çözünürlük oranı, satürasyonu yüzde doksan beş olan orta normal değerin çok çok altında, yüzde doksanlarda. Görüleceği üzere elit atletlerin genelinde oksijen satürasyonu tıbben tehlikeli seviyelerdedir. Ne var ki buna adapte olmuşlardır ve oksijence zengin ortamın varlığı bu seviyeyi artırmış. Bu durum aerobik kapasitelerin artmasını da sağlamış. Bizler için ise değişiklik önemsiz. Zira aerobik kapasitemizin talep ettiği satürasyon hızı normal şartlarda yeterli ve oksijence zengin ortamda bize yardımcı olsa da ileride aktaracağım başka faktörler devreye giriyor ve performansımızı onlar sınırlıyor. Oksijenin kendisi ya da solunum sisteminin kendisi değil.
Egzersizin şiddetine bağlı olarak normale kıyasla yüzde on beşe varan oksijen kaybı yaşanabiliyor. Böyle bir problemden şüpheleniyorsanız yapacağınız şiddetli koşu tekrarları, mesela bir K'lar arasındaki dinlenme, bir kilometreler arasındaki kısa dinlenme bölgelerinde oksijen satürasyon seviyenizi ölçebilirsiniz. Yeni tip akıllı saatler buna imkan veriyor arkadaşlar. Seviye aralığının normal değerinizin yüzde doksan sekiz mesela yüzde beş ve üstü kadar azalmadığından emin olun. Yani bir kilometrelik setler yaptığınızda aradaki restlerde, aradaki dinlenme, toparlanma koşullarınızda bu oksijen satürasyon seviyenizi ölçtüğünüzde yüzde doksan üçün altında olmamasına dikkat edin. Yapılan araştırmalar sağlıklı kişilerde kalbin ve kas hücrelerinin ihtiyaç duyduğu oksijenin çok daha fazlasının akciğerler tarafından temin edilebildiğini göstermekte. Yüksek efor gerektiren egzersizler sırasında dahi böyle arkadaşlar. Dinlenik durumda dakikada yaklaşık altı ila yedi litre oksijeni solunum yoluyla ciğerlerimize çekebilmekteyiz. Enerji üretmek amacıyla kullandığımız oksijen miktarı ise maksimal durumda dahi dört litreyi ancak bulmaktadır. Yani ciğerlerimize çektiğimiz oksijen miktarı kullanılacak olandan fazladır ve dış koşullar uygun olduğu sürece oksijen varlığı performansı sınırlandırıcı bir etki yaratmamaktadır. Dış koşullardan kastım az önce ifade ettiğim yüksek irtifa gibi durumlar bu arada. Akciğerlerin kendisi de maksimal oksijen kullanma kapasitenizi sınırlandırmada belirleyici olabiliyor. Buna bağlı olarak performansınızı da etkileyebilir akciğerler. Solunum da kaslar yardımıyla yapılan bir işlem ve bu kaslar egzersiz yükünün artışına paralel olarak daha fazla oranda çalışırlar. Orta düzey bir egzersiz esnasında V O ikinin yüzde üç ila yüzde beşi solunum kaslarının çalışabilmesi için kullanılır. Bu oran yüksek yoğunlukta koşan antrenmansız kişilerde yüzde onlara, antrenmanlı atletlerde ise yüzde on beşlere, yüzde on altılara çıkabilmektedir. Bakın burada ifade ettiğim şey akciğer kaslarının görevini yapabilmek için çalışması. Zira kalp kasları da bu şekilde üretilen enerjinin belli bir kısmını sömürmektedir. Bunu da ekonomiden anlayanlar için operasyon giderleri olarak ifade edebiliriz. Nihayetinde o akciğerlerin enerji üretim amacıyla çalışması gerek ve bunun da bir maliyeti var. Yapılan bir deneyde kasıtlı olarak, yani yapay ortamda solunum kaslarının oksijen tüketimindeki payı devre dışı bırakılmış. Bu durumda dayanıklılığın yüzde on beş oranında arttığı gözlenmiş. Solunum kaslarının devreye tekrar alınması sonucunda ise performans, yani dayanıklılık yüzde on dört oranında düşmüş arkadaşlar. Bu sonuç solunum kaslarına dönük yapılan spesifik egzersizlerin, yani solunum kaslarını daha ekonomik çalışmaya dönük yapılan egzersizin V O iki max üzerinde etkisinin olup olmayacağı konusunda belki bir fikir sağlayabilir. Keza spesifik olarak eğitilen solunum kasları sayesinde yirmi K, yirmi kilometre zamana karşı bisiklet sürüş performansı yüzde üç nokta sekiz, kırk kilometre sürüşü ise yüzde dört nokta altı oranında artış göstermiş. Öte yandan farklı deneylerde herhangi bir fark da tespit edilmemiş çünkü çok spesifik bir konu bu. Tam bilemiyorum ancak diyafram kasını kullanma becerisi buna örnek olabilir sanırım. Aerobik kapasitenin sınırı önceki podcast'te de belirttiğim gibi kullanılan oksijen hacmi. Yine geçen hafta oksijenin elektron taşıma sistemindeki rolünü de aktarmıştım. İfade etmediğim önemli bir metabolik faaliyet var. Bu eksi hatırlattığı için Mert'e çok teşekkür ederim. Mert Dinç bir egzersiz bilimcisi ve Avustralya'da eğitim görmüş. Özellikle V O iki max ve laktat eşiği üzerine sayısız laboratuvar deneyleri yapmışlar. Bana da vermiş olduğu görüşlerle yardımcı oluyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Mert'in de ifade ettiği gibi her ne kadar A T P üretiminin son evresinde, yani elektron taşıma sisteminde oksijen devreye giriyor olsa da özellikle solunum transferinde başka bir molekülün rolü de çok belirleyici. Ve bu molekül E T S öncesi, yani elektron taşıma sistemi öncesindeki evrelerde glikoliz ve Krebs döngüsünde açığa çıkıyor. Karbondioksitten bahsediyorum. Karbondioksit varlığı da oksijen kullanım kapasitemizi belirliyor. Zira tüketilen oksijene paralel olarak üretilen ve solunum yoluyla uzaklaştırılan karbondioksit miktarı da artıyor. Bir noktadan sonra üretilen karbondioksit miktarı tüketilen oksijen miktarını aşıyor ki V O iki max platosu denilen, yani koşu temponuzu artırsanız dahi kullanılan oksijen miktarının değişmeden kaldığı aşama da bu sıralara karşılık geliyor. Solunum sisteminin kapasitemizi ve performansımızı sınırlayıcı etkisi karbondioksit tahliyesi üzerinden de değerlendirilebilir yani. Karbondioksit de laktik asit ve hidrojen iyonları gibi hücreden uzaklaştırılması gereken maddelerden. Onun kullanılan oksijenden fazla üretiliyor oluşu uzaklaştırma işlemini de oldukça zorluyor ve performansımızı sıkıntıya uğratıyor olabilir. Evet, bu haftaki bölümde oksijen kullanım kapasitemizi sınırlayan faktörlerden biri olan solunum sistemini ele almaya çalıştım. Solunum sistemi bileşenleri ile oksijen ve solunum sonucu açığa çıkan karbondioksit aktarmaya çalıştığım şeyler oldu. Gelecek hafta bir başka sınırlayıcı faktörü ele almaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Haftaya görüşünceye değin keyifli dinlemeler.